Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte GT Autos firmasının üretimi olan BMW 535 modelini inceleyeceğiz. Model gayet detaylı ve güzel bir model. Hemen incelemeye başlayalım. Şöyle ön tarafından, ön kısmından başlayalım modelin. Model kutusu üzerinde yazdığına göre Welly firması ile ortak üretilmiş. Zaten internette baktığınızda da hem Welly olarak hem de GT Autos olarak bulabiliyorsunuz. Bundan dolayı üzerinde Welly'nin de ufak tefek dokunuşları var. Yani altyapısının büyük bir kısmı Welly. Ama tabi içi, dışı detayları olarak farklılık yaratıyor GT Autos olarak da. Zaten 1.24 boyutlarında da Welly'nin gene BMW 535 modeli var. Hemen şöyle ön kısmından başlayalım. Öncelikle bir kaputu açalım. Bu arada kutusunun içinden bir inceleme çubuğu çıkıyor ama ben ikinci el aldığım için çubuk gelmedi. Motor detayı hiç fena değil. Bundan önce incelemiş olduğumuz X6 Welly modelini düşünürsek aşağı yukarı Welly ile aynı bir motor detaylandırması kullanılmış. Zaten BMW'lerde kapalı motor olduğu için çok bir detayda beklememek lazım. Motor bu yüzden hiç fena değil. Kaputun açıp kapanımı, menteşeleri gayet kaliteli. Welly'den de kaliteli bir menteşe sistemi var. Boya dökülmesi muhtemelen yaşanmayacak gibi bir durum var. Kapandığında rahatlıkla kapalı kalıyor. Modelin hemen yan kısmına geçelim. Model 4 kapılı bir model. Welly'den ayrıldığı nokta hemen şöyle oluyor. 4 kapısı birden açılabiliyor. Böyle bir detaylandırma yapılmış. Welly'nin nadiren rastladığımız 4 kapısı açılan modelleri var. Şöyle göstereyim. İçi komple halı kaplı. Halı detaylandırması güzel olmuş. Welly'den orada da ayrılıyor. Koltukların üzerindeki kumaşımsı bir his var. Deri gibi. O da güzel olmuş. Koltuklar, ön koltuklar ileri geri aktif şekilde gidebiliyor. Şu şekilde ittiğimizde ileri, şöyle de çektiğimizde geriye gidebiliyor. Bu da güzel bir detay olmuş. Sunroof var. Sunroof aktif değil ama sunroof'un içinde perdesi var. Sunroof perdesi aktif. Parmağınızı ittiğinizde, yani şu şekilde göstereyim. Şöyle parmağınızı ittiğinizde şu şekilde sunroof'u açabiliyoruz. Perdesini. Şu şekilde yine parmağımızla dikkatli bir şekilde çektiğimizde Sunroof perdemiz tekrardan kapanmış oluyor. Bu detaylandırma güzel olmuş. Sunroof'un açılmaması da muhtemelen BMW'nin bu modelinde sunroof açılmıyor. Çünkü GT Autos'un diğer modelleri de var. Farklı modelleri. Onlarda sunroof açılabiliyor. Hemen modelin arka kısmına geçelim. Modelin bagajı halı kaplı. Bagajdaki halı siyah kullanılmış. Buradaki detay da güzel. Çünkü arabanın içi bej renk olduğu için içindeki halı bej, bagajındaki halı da siyah kullanılmış. Bagajı epey de bir geniş. Yani bir parmak içine giriyor rahatlıkla. Büyük bir bagaj kullanmışlar. Menteşeleri fena değil ama ön kaput menteşesinden daha farklı. İlerleyen zamanlarda açık kalmama sorunu yaratabilir, belli olmaz. Hemen şöyle bir altına bakalım modelin. Altı velilere benziyor. Çünkü gayet ucuz bir plastik kullanılmış. Pek tatminkar etmiyor. Ama gene fena değil. Yani şöyle bir egzoz çıkışları, manifoldlar olsun. İşte alt takımdaki şaft görünümü olsun. Güzel. O kısım detaylı olmuş. Model bu arada yay sistem. Şu şekilde göstereyim. Yayları fena değil, iyi çalışıyor. Ama bu yay sistemli modellerde genellikle ön kısımdaki yay biraz sert çalışıyor. Arka kısım daha rahat, daha lineer çalışıyor. Modelin şöyle bir ileri geri yapalım. Yani bir ses var ama bir şey kırık olduğundan değil. Muhtemelen altyapısı veli olduğu için fazla tok değil yani veli. Bir veliden ne bekliyorsanız modelin aks sisteminde, teker sisteminde onu veriyor. Ama modelin dış kalitesi olsun, iç kalitesi olsun, işte sunroof detayları, koltukların ileri gelip gitmesi, bunlar tabii ki de Welly'den çok çok üst düzeyde. Almak isterseniz fiyatına göre de insanı mutlu eden, tatmin eden bir yapısı var. Modifiyeye de fazla açık değil ama işte bir jant uygulaması olabilir. Belki bir kaplama, farklı bir şeyler olabilir. Size kalmış. Ben fazla modellerimi işte değiştirmeyi sevmediğim için hiçbir uygulama yapmadım. Sadece bir plaka uygulaması yaptık. O kadar. Modelin altını sökmek isteyen arkadaşlar için vida delikleri çamurlukların içinde 4 lastiğin altında bulunuyor. Lastikleri sökerken epey bir dikkat etmeleri lazım. Çünkü çok hassas, sert olduklarını düşünüyorum. Birkaç kere denedik, çıkmıyor. Zorlamak da istemedim. Model bu kadardı. Kanala abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorum atın. Facebook sayfamıza mesaj atın. Bugünlük de bu kadardı. Hoşça kalın.